Evet arkadaşlar, sizle beraber cilt bakımı yapacağım için çok heyecanlıyım. Cildimi temizledim, yüz yogası yaptım, cildimi yıkadım, kuruladım ve şimdi göz çevresi kremim ile şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu başlığı rolon şeklinde uygulama yaptıkça şu üst kısımdan biraz böyle sıkıyorum. Kremin uca gelmesini sağlıyorum ve masaj yaparak böyle göz altlarımdan şakaklarıma doğru uygulamamı yapıyorum ve şu an kremi dağıttım. Zaten ıslaklığı gözüküyor. Aynı şekilde buradan da yapalım. Çok gözümün dibine kadar yaklaşmıyorum. En az yarım santim mesafe bırakıyorum. Gözüme kaçmasını engellemek için. Yumuşak bir hareketle, çok bastırmadan. Şu an metal bir uç olduğu için çok güzel masaj yapıyor. Siz bu masajı elinize destekleyebilirsiniz. Şöyle yüzük parmaklarınızı, küçük parmaklarınıza tampon yaparak kremi dağıtabilirsiniz, yedirebilirsiniz. Göz çevrenizde şöyle sekizler çizebilirsiniz. Yine şu işaret parmağınızı üste alarak bu şekilde sekizler çizebilirsiniz. Şuradan yine üste doğru dağıtabilirsiniz hassas dokunuşlarla. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Ve cilt serumum, cildimi temiz iken uyguluyorum. Şu elimde dağıttım. Çok hafif bir şekilde boynuma kadar. Çok güzel emiyor. Ciltte şu an hiçbir şey kalmadı. Ve üzerine nemlendirici kremimi. Bu işlemi sabahsa gündüz kremi olarak, akşam ise de gece kremi olmak şekilde bir rutine dönüştürdüğünüz zaman cildiniz size yanıt verir. Çünkü bu uygulamayı yaparken hem masaj yapıyorsunuz cildinize, cilt kaslarınızı güçlendiriyorsunuz, hem de harika ürünlerle besliyorsunuz. Evet, şu an yine cildimde hiçbir krem kalmadı. Çok hızlı emiyor. Cildim karma bir cilt. Ama temizlediğim için gözeneklerim tamamen açıldığı için verdiğim kremi hemen alıyor. Hemen alıyor. Gerçekten çok güzel. Çok güzel bir etki yaratıyor.
Evet, bu şekilde de cilt bakım rutinimizi tamamladık. Farklı ürünler, maskeler mutlaka kullanın. Maskeleri haftada bir ya da iki defa uygulayın. Cildinize önem verin, değer verin ki o size karşılık versin. Yaşınız ne olursa olsun cilt yaşınız hep genç kalacaktır. Hoşça kalın.